Golden Players'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mini games gibi bir şey oynayacağız. Herkes böyle ha, onun gibi bir şey.
The Walls oynayacağız.
Ben adını bilmiyorum. Böyle <laughs> buraları kazıp demir falan alacaklar. Böyle güçlenecekler. Buradan aşağı atlayanlar ölüyor tabi. Şuraya da yapalım. Ben onları görüntüleyeceğim.
Hayır hayır hayır. Öyle yap.
Hı.
Ondan sonra işte ilk öldüren kazanıyor değil mi?
Evet. Bir de sen şey yapacaksın Doğukan.
Ha tamam.
En üste geçeceksin tam ortaya. F1'e basıp yukarıdan izleyeceksin bizi.
Tamam ben biliyorum.
Allah, aşağı niye atladım?
Aa, <laughs> ben de öyle yapıyorum arada bir.
Neyse hadi geçin yerlerinize. Aşağı atlamayın.
Bir dakika, game moda geçmem lazım şu an.
Neden?
Kaplumbağa dede.
Ha çok komik. Hadi.
Hadi başlıyor muyuz?
Ben başladım.
Evet.
La salak, niye başladın?
Abi
Sadece 16 tane küçük.
at elindekileri.
İyi tamam.
16 yap.
Süremiz.
Tamam.
Süremiz başlıyor. Süremiz başla. Bir dakika, 6 dakika yapalım şunu.
Ya hadi tamam.
Başladı. Evet, şu an süremiz başladı.
Hadi bakalım.
Başla yani.
Kaç dakika?
6.
6 dakika.
Abi çok az. Demirleri nerede ısıtacaksın?
Hadi hadi oyna oyna. Oyna. 42 geçe bitiyor.
Abi çok az zamanımız var. Bu ne ya?
Evet görüyorsunuz. Sualp mal mal takılıyor. Kazma yapıyor büyük ihtimalle. Enis'e bakalım, vay pro adam. <laughs>
Ya sen ne yapıyorsun?
Chest yaptı. Sen balta yaptın. Evet, alttan kazmakla büyük bir şey yapıyorsun.
Ya kazmam da vardı ama.
Başarı, aferin sana. Bence direkt madene in. Hiç uğraşmayın.
Çok oduna gerek yok benim için.
Aynen. Neyse tavsiyem
Abi ben sabah yapın lan çünkü içim bunaldı yağmurdan. Burada da yağmur yağıyor.
yapalım.
Yağmur mu yağıyor bende?
Aa ben yetkiliyim. Bende op yok.
Ha. Belki tam ben yaptım.
Bana op versen.
Yok.
Şerefsiz.
<laughs> Yani o tipini görmek isterdim ama.
Zaten Skype'ten görebilirsin. <laughs>
Aa, değil mi?
Oo.
Shake that ass me. Shake that ass me. Come on baby.
Evet, Sualp'in madenine bakalım.
Aa, telif.
Sualp madendesin değil mi? Demiri görmedi gerizekalı.
Evet. Abi senin sesin niye öyle oldu?
Kimin?
Şu an lag var şeyde. <clears throat> Sen.
Senin internet çok kötü. Ne olduysa.
Yok la, benim internet şu an
Niye?
Senin değil.
iyi.
Sualp'in.
Yo. Sen de lag var.
Bende ses şey geliyor.
Sen takıla takıla gidiyorsun şu an.
Ha, o zaman bende bir sorun yok.
Herkesin sesi takılarak geliyor değil mi size de?
Hayır.
Hayır. Ama bazen böyle robot gibi çıkıyor sesin.
Aynen işte bazen o da. Neyse videoda gözükmüyorsa sorun yok.
Oo.
Zaten ses gözükmez. Duyulur.
Oo.
<laughs>
Bana baksanıza beyler.
Yol yaparsan ölürsün arkadaşım.
Ne yolu oğlum, ben sadece demir topluyorum burada.
Vay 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 vay. O taşını aldım al. Dur la, altı taşını.
Sualp hile yüklediysen çok pis söverim, biliyorsun değil mi?
Vallahi hile yok abi, yemin ederim sana.
Aşağı demirin düştü.
Yemin etmek öldürür.
<laughs> Bakalım chest'te hiçbir şey yok.
Benim tipe baksana Enis.
Bakayım bunun chest'inde ne var? Bir tane kazma var.
Sen varsın orada.
Aa, çok komik.
<laughs> Bizim okuldakiler öyle espri yapıyor. Vurma tamam, özür dilerim.
Enis'in demirini düşürsene. <laughs>
Aynen lan, ben niye öyle bir şey yapmıyorum ki?
Bak şurada demiri var.
Banlarım çünkü. <laughs>
<laughs>
Banlarım dedi, kazıyordum bıraktım vallahi yarı yolda. Şey var mı? Keep inventory.
Yok herhalde.
Abi keep inventory aç. Acıkınca ne yapacağız? Bok mu yiyeceğiz?
Hayır oğlum. Acıkma o zaman. İnek koyayım ben sizin aralara, bekle.
Acıkma o zaman.
İnek hangisi?
Bayağı güzeldi.
Vallahi bayağı güzel taktik gülüm.
Bir dakika, F1.
Hayırlısı.
Ah, 1, 2, 3, 4. 4 tane sağ. 1, 2, 3, 4. 4 tane de sağ. Hadi 6 olsun.
Sağ ve sağa 4 tane koydun. Vallahi seni tebrik ediyorum. Tam Oscar'lıksın şu an. Şu an konuşmada Berke de var ama konuşmuyor.
Ah! Düşüyordum az daha.
Hadi. Hadi. Oh. Son 3 dakika beyler.
Son 1 dakika lan. 1,5 dakikamız kalmış. Ne diyorsun? Neyin kafasını yaşıyorsun Doğukan?
İşte 42 geçe bitiyor oğlum. 35'te başladı. Ha doğru, 41 geçe.
Abi birazcık uzatın şunu. Çok az, çok az. Uzatın şunu.
Beyler 41 geçe.
40 geçiyor bende.
Bende de 40 geçiyor işte, 1 dakikamız kaldı.
Abi çıkıp hemen bir ayran.
1 dakika sonra ne olacak? 1 dakika sonra ne olacak?
Ortalar açılacak, kapatacağız.
Duvarı kıracaksın abi, yani bu kadar basit.
Hayır bence öyle olmasın.
Öyle olması gerekiyor.
Ama neyse.
The Walls oynuyoruz çünkü.
İyi tamam.
Bari The Walls'un orijinal map'ini indireydik.
Son bir dakika. Hadi iyi geliş. Biz kendimiz yaptık o.
<laughs> Aynen, harita bize ait.
Haritayı biz yaptık. İsteyenlere paylaşmayacağız. Çünkü nasıl yapacağımızı bilmiyoruz.
<laughs> Ben biliyorum.
Ha, Enis biliyormuş.
<laughs> Dot Iron Sword.
O adam da Iron Sword. Bence zırh yapın oğlum. Bak adam zırh yap.
Gözüm üzerinde zenci.
1, 2, 3, 4, 5 tane.
2 tane demirin var.
Allah Allah, ne kadar da garip.
Aha bitti bitti, süre bitti. Süre bitti.
Hayır, 30 saniye var daha.
Abi nasıl 30 saniye ya?
Vallahi 27, 26.
Ben kırmaya başlayayım da.
Hayır mal, atlarız.
Abi orada
Atlayın.
atlayın mı?
Olmaz.
Ve bit bit
Niye eşek demiyoruz?
12. Hadi zırhlar.
11.
Hadi.
12.
10 9 8 7 6
Şu an 42 abi. Abi dur, sakın başlatma. Benim bilgisayar kastı.
3.
Bilgisayar kastı.
2 1 0.
Baş.
Kırıyorum.
Kır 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 kır. Allah'ım çok heyecanlı şu an. Allah belanı.
O Enis'e bak. Bence Enis her türlü yenecek seni.
Abi bilgisayarım kastı ya. Bilgisayarım kastı. Onu nasıl yaptın lan sen?
Şu araba.
<laughs> MLG'yim. Gel lan buraya. Senin fakir. Lan dur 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 bir saniye.
Ya başladı abi, ne yapam yani?
Abi başladı, öldür. Kim öldürdü?
Abi nasıl oluyor ya? Adama ben bir saat vuruyorum, ölmüyor, bir git ya.
Oo. Hadi canım, hadi hadi hadi. Hadi yürü git buradan.
Ya of. Oha ölüyorum.
Oo.
<laughs> Ya ne vuruyorsun abi, var ya döveceğim ha.
<laughs> Abi bitti ki zaten.
Ya.
Sen neyin kafası?
Uza.
Tamam bitti demeden bitmez. Ya baksana adam iki defa vuruyor öldürüyor ya amına ya.
Salak zırhın ya kim al.
Ay, uf ya abi ya, nasıl yendin ki?
Ayrıca benim zaten bir kalbim falan kalmıştı orada. Yani bir tek vuruşta giderdim.
Tek vuruşta öldü.
Game mode epic.
<laughs>
Na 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 na. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelmiş olduk. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim tekrardan.
Dur dur. Sonlandırmayın abi, bir şey yapacağım bir saniye. Son bir art yapacağım, bir bakın bana. Lan. Ya of ya abi, ne şeysin bir dur.
O zaman bizden de size buna armağan ediyoruz.
<laughs> Kıyamadım. Heh, tamam, bunu kendim yaptım.
Ya bu şu kırılmıyor.
<gasps> Benim emeğimi kırdın.
Kır şunu. Şu an video sonunda geldiniz mi? Bitti mi video?
Hayır daha bitmedi, seni bekliyoruz ne yapacaksın diye.
Hayır.
Şu kırılsa bir artık yani hani.
Al kırdım.
Bak dur dur bak şimdi.
Al kırdın.
Bir. 5 şimdi bunu böyle. İpi nereye koydum ya?
<laughs> Abi.
Ya. Ya bir durun lan, güleceksiniz. Çok güzel güleceksiniz.
Tamam hadi hadi hadi.
Dur. Ya Enis.
Ya neyse hadi bitirek videoyu.
Aynen, izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Enis istersen ben bitireydim.
Hoşça kalın. Kapat lan.
Dur lan ben kapatacağım.
Sağlıcakla kalın.
Neyse arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bak bak son kez şuna bak.
Ve
Hadi baktık.
Yaptım bırak. Yaptım.
bitti mi video?
Hayır.
Evet.
Dur lan daha bitirmedim.
Al.
Yazık, videonun boyutunu büyütüyor.
Neyse ya. Hadi abone olmayı unutmayın.
Ya.
Like atmayı da unutmayın. Bye bye.